Şimdi efendim geride bıraktığımız günlerde Azerbaycan Hava Yolları'na ait bir uçak Kazakistan'da düştü biliyorsunuz. 38 kişi de bu uçak kazasında hayatını kaybetti. Kurtulanlar da var. Şimdi bu gelişmeyle ilgili, bu konuyla ilgili pek çok ihtimal var. O ihtimallerden biri üzerinde yoğunlaşılmış durumda. Azerbaycan Hava Yolları'nın Kazakistan'da düşen uçağına ilişkin o yeni gelişmeleri aktaralım biz de. Kazakistan uçağın kontrol sisteminin ülkenin hava sahasına girmeden önce kaybedildiğini açıkladı. Azerbaycan Hava Yolları da ilk incelemelere göre uçağa dışarıdan fiziksel ve teknik müdahale olduğunu bildirdi. Biliyorsunuz az önce de aktardık, pek çok ihtimal üzerinde duruluyordu. Senaryolar vardı, kuş sürüsüne çarptığı yönünde vesaire. Ancak son dönemeçte tek bir ihtimal üzerinde yoğunlaşılmış durumda, eldeki veriler ve deliller üzerinden tabii ilerleniyor. Bu kazada 38 kişi hayatını kaybetti biliyorsunuz. Kazakistan Ulaştırma Bakanı Marat Karabayev açıkladı yeni bilgileri. Kazakistan tarafına ilk sinyal yerel saatle 10.43'te Rusya'nın Rostov Hava Kontrol Merkezi memurları tarafından verildi. Hava durumu nedeniyle uçağın Aktau'ya yöneldiği belirtildi. Uçak iki kez inmeyi denedi. Bir süre sonra mürettebatla irtibat kesildi ve ardından uçak, biliyorsunuz görüntüleri de, bir alev topuna dönüştü, düştü. Uçağın iki kara kutusu da bulundu. Soruşturma elbette devam ediyor bu kara kutulardaki bilgiler ışığında ve doğrultusunda. Azerbaycan Hava Yolları ilk incelemelere göre uçağın düşüş nedeninin dışarıdan fiziksel ve teknik müdahale olduğunu açıkladı. Azerbaycan basınında da uçağın Rus füzesinin şarapnel parçaları nedeniyle düştüğüne ilişkin haberler çıkmıştı. Bu noktada tabii gözler Rusya'ya çevrildi. Moskova yönetimi soruşturmaya destek vereceğini duyurdu. Azerbaycan Hava Yolları kazaya ilişkin inceleme tamamlanıncaya kadar 7 Rus şehrine Kazakistan'a bağlı Kazak Air'da Yekaterinburg'a uçuşların askıya alındığını açıkladı.